Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım hafta sonunuz çok keyifli geçmiştir, güzelce dinlenmişsinizdir ve artık yeni bir haftaya hazırsınız. Zira bu hafta gerçekten çok böyle karmaşık enerjiler içerecek. Dolayısıyla bazı fırsatlar sunacak bize, bazı yerlerde de birazcık bizi durduracak. Biraz böyle dikkat etmemiz gereken durumlar olacak. Ama genel anlamda şunu söylemek istiyorum. Hani vardır ya böyle bir şeye başlamak isterken pazartesiyi bekleriz ya başlamak için. İşte bu pazartesiden itibaren artık diyete başlıyorum gibi gibi konular için aslında bakın bu pazartesi tam da yeni başlangıçlar yapmak için gerçekten güzel bir zaman dilimi. Onu hemen söyleyeyim. Hatta eğer hala YouTube kanalımdaki videomu izlemediyseniz, bugün sizinle bir link paylaştım. Onu izlemediyseniz mutlaka göz atın. 21 günlük bir manifesto sürecini başlatıyorum. Özellikle Başak Burcu'na özgü temalarla alakalı nedir bu? Aslında bir numaralı konu burada sağlık aslında. Sağlıkla alakalı kötü alışkanlıklardan arınmak, bedenimizi böyle bir arındırmak, yeni güzel alışkanlıkları kazandırmak için 21 günlük bir manifesto sürecini başlatıyorum. Ben kendi adıma çok spor sevmeyen biriyim. Yani doğduğumdan beri böyle maalesef. Ama artık iyi bir gökyüzü gördüğüm için burada özellikle bunun için gökyüzünün de desteği alacağımızı düşündüğüm için ben kendi adıma artık hayatıma yürüyüşleri dahil etmeye karar verdim. Bununla birlikte daha güzel böyle sağlıklı bir beslenme şekline geçiş yapmak istiyorum. Dolayısıyla size de tavsiye ediyorum. 21 gün boyunca yapacağımız bu manifestolarla birlikte aslında bu niyetimizi sağlamlaştırmış olacağız. Yeni bir alışkanlık edinmiş olacağız. Daha sağlıklı olacağız hepimiz diye düşünüyorum. O yüzden size davet ediyorum. Bu arada burada konu sadece sağlık olmak zorunda değil. Genel anlamda yeni başlangıçlar yapmak için güzel bir gökyüzü var. Dikkat edilmesi gereken bazı unsurlar var. Birazdan onlardan da bahsedeceğim. En önemli şey bu hafta, haftanın genelinde aslında hafta içi, daha doğrusu hafta sonu değil ama hafta içi dikkat edilmesi gereken bir enerji var. O da Güneş-Neptün karşıtlığı ki işte Neptün zaten o bağımlılıkları, kötü alışkanlıkları, ataleti, tembelliği de bir nevi anlattığı için gölge tarafları. Dolayısıyla bize burada bazı zorluklar çıkartacak gibi gözüküyor açıkçası. Ama buna rağmen gökyüzü gerçekten Böyle ciddi olursak, niyetimizde ciddi olursak, kararımızı net verdiysek ve artık harekete geçmeye hazırsak eğer, o istikrarı göstereceksek eğer, o zaman gökyüzü bizi inanılmaz destekliyor. Bu hafta başlamak için, pazartesi özellikle başlamak için. Pazartesi başlayamıyorsanız, bakın hani belki bu videoyu biraz geç görebilirsiniz. Çarşamba günü de başlamak için güzel bir zaman aklınızda bulunsun. Daha fazla bu günlük video olduğu için daha fazla bu konuya girmiyorum ama 21 günlük manifesto isimli videomu YouTube kanalımda mutlaka izleyin. Çünkü yarın akşam hep birlikte bunu yapacağız. Her gün burada Instagram'da her sabah sizinle paylaşımlar yapacağım bu konuyla ilgili. Şimdi ise asıl bu videonun konusu tabii ki günlük astrolojik yorum olduğu için konumuza gelelim. Pazartesi gününü konuşmadan önce 18 Eylül pazartesi gününü birazdan anlatmaya başlıyorum ama pazartesiye odaklanmadan önce şöyle hafta geneliyle alakalı 2-3 cümle söylemek istiyorum. Çok genel bir bilgi. Önümüzdeki haftayı planlamanız açısından hani böyle özellikle dikkat çekici olaylar neler diye hemen haber vermek istiyorum. Öncelikle Merkür Retrosu bitti sevgili dostlarım. Dolayısıyla pazartesiden itibaren artık Merkür'ün düz hareketiyle birlikte çok daha hızlı bir şekilde ilerlemeye başlayacağız. İletişim hızlanacak. Merküryen bütün konularla ilgili bir hızlanma olacak. Fakat burada tabii ki şunu unutmamak gerekiyor. Evet, Merkür artık düz harekette. Fakat gerçek hızına ulaşması biraz zaman alacak. Dolayısıyla biraz burada bir iki hafta kadar gölgeli çalışabileceğini de unutmamamız gerekiyor bu noktada. Zaman zaman bizi zorlayabilir yine de Merkür. Bir diğer konu aslında bu haftanın en majör olayı Güneş-Neptün karşıtlığı. Çok yoğun bir enerji. Güneş-Neptün karşıtlığı şöyle hangi gün netleşiyor? Salı günü netleşiyor aslında. Özellikle bana sorarsanız bu haftanın en böyle belirsiz, en böyle hani önümüzü göremeyeceğimiz günlerden bir tanesi, özellikle en çok öne çıkan Salı günü. O yüzden Salı günü özellikle dikkat etmenizi istiyorum aslında. Burayı hani çok önemli bir işiniz varsa belki de salı değil de başka bir güne denk getirirseniz hiç de fena olmaz. Güneş Neptün karşıtlığı belirsizliklerle alakalı, özellikle otorite figürleriyle ilgili olan görüşmelerde böyle sonucun ne olacağını çok kestiremeyeceğiniz konular. Aldanmalar, illüzyonlar, hayal kırıklıkları, aslında aldatılma enerjisi, dolandırıcılık vakaları, hırsızlıklar gibi gibi etkileri var. Salı günün Videosunda tabii ki çok daha detaylı gireceğim bu konuya ama bilin ki haftanın genelinde, özellikle hafta içi günlerinde birazcık böyle aldatıcı bir enerji hakim olacak ama özellikle ne zaman pik yapıyor? Salı günü pik yapıyor sevgili dostlarım. Güneş Plüto arasında çok güzel bir açı olacak. Çok kıymetli, müthiş, böyle bize büyük bir güç katacak, büyük fırsatlar katacak, büyük yardımlar verecek. Güneş Plüto üçgeni Perşembe günü netleşiyor sevgili dostlarım. Bunu da not alabilirsiniz. Bu anlamda böyle güçlü çıkış yapmak için o Perşembe günü kullanılabilir. Bunu söyleyebilirim. Bir diğer önemli göksel olay aslında hafta sonu gerçekleşiyor. O da Güneş'in Terazi burcuna geçiyor olması. Güneş'in Terazi burcuna giriş anı çok önemli. Astrologlar özellikle önemser. Neden? Çünkü sonbahar ekinoksu meydana geliyor aslında. Terazi zamanı geliyor. Terazilerin doğum günleri başlıyor aslında o noktada ama hepimizi ilgilendiren aslında konu şu ki sonbahar ekinoksun o giriş anın haritası aslında bütün dünya, ülkemiz için, bireysel hayatlarımız için, hepimiz için neden önemli? Çünkü sonbahar mevsimi, yani 3 aylık işte 0 derece teraziden 0 derece oğlağa kadar, oğlağa gelene kadar, yani önümüzdeki 3 aylık zaman dilimini anlatan bir harita ortaya çıkıyor ve astrologlar genelde böyle ekinoks haritaları özellikle analiz eder ve bu haritaları kullanarak gelecekle ilgili bazı ipuçları arar, yani yakalamaya çalışır. Gelecekte bizi neler bekliyor, önümüzdeki 3 aylık süreçte ne gibi konular ön planda olacak vesaire birçok aslında bilgiyi bu haritadan çıkartabiliriz. Ben de kısmet olursa inşallah tabii ki niyet ettim. Cumartesi olacağı için önceden umarım fırsatım olursa ayrı bir video çekeceğim bu konuyla ilgili. Çok önemli çünkü 3 aylık geleceğiyle alakalı bazı öngörüler yapmak adına ayrı bir video hazırlamak istiyorum sizler için. Evet sevgili dostlarım, biraz uzun bir girizgah oldu ama şimdi asıl konumuza geçelim. Bu videoyu çok uzatmamak adına çok kısa özetle pazartesi gününü size anlatmak istiyorum. Öncelikle ayın Akrep Burcu'nda olduğunu söylemem gerekiyor. Bu da biraz krizli bir enerjiye işaret ediyor aslında. Dolayısıyla bireysel hayatlarımızda özellikle dikkat etmemiz gerekir. Birazcık önümüzdeki 2 gün demek hem pazartesi hem salı günü zaten ay akrepte olacağı için finansal konular biraz ön planda olabilir.
İlişkilerde bazı krizler ortaya çıkabilir. Genel anlamda krizlerle uğraşan bir burç olduğu için, mücadele eden bir burç olduğu için akrep, hepimiz aslında burcumuz ne olursa olsun birazcık o akrepsel enerjiyi üzerimizde hissediyor olacağız. Özellikle sabah saatlere dikkat etmemiz gerekiyor. Bu pazartesi için bu sabah krizli başlayabilir, onu söyleyeyim. Neden? Ay Plüton arasında bir kare açıyla biz güne başlıyor olacağız. Bu da gerçekten ağır bir enerjiyi anlatıyor. Hem fiziksel anlamda hem ruhsal anlamda özellikle sabah erken saatleri bizi gerçekten zorlayabilir gibi gözüküyor ne yazık ki. O yüzden çok dikkatli olmak gerekiyor. Gerilebiliriz, ilişkilere çok yansıyabilir. Orada ay henüz akrebe geçmemiş oluyor çünkü sabah erken saatlerde terazide olacağı için yine ilişki vurgusu var orada. Dolayısıyla duygusal anlamda böyle yıpratıcı sabah saatleri olabilir. Buna hazırlıklı olmak lazım ve mümkünse buraya yumuşak bir şekilde atlatmak gerekiyor sevgili dostlarım. Çünkü ilerleyen saatlerde hava durumu değişiyor. Evet, Ay Akrep Burcu'na geçiyor. Yine biraz krizli enerji gün içerisinde devam ediyor ama öbür taraftan ayın güzel şöyle diğer gezegenlerle kurduğu güzel açılar var. Şimdi bunlardan bahsedeyim. Özellikle öğlen saatleri. Hani biz manifestomuzu başlıyoruz ya, bakın sabah çok erken saatlerde değil de artık ay akrebe geçtikten sonra, yani 8'den 9'dan sonra başlangıçlarımızı yaparsak daha iyi olur sevgili dostlarım. Hatta öğlene doğru daha getirirsek daha da süper olur. Neden? Çünkü öğlen saatlerde Ay Satürn arasında güzel bir trine açı var ki çok kıymetli. Aslında Satürn'ün desteği haritada her zaman çok kıymetlidir. Biliyorsunuz Satürn'den genelde biraz korkulur. İşte eli sopalı öğretmen gibi bir üne sahip kendisi bizi çeşitli sınavlardan geçirir ama aslında buradaki Satürn'ün amacı bizi olgunlaştırmak, ustalaştırmak aslında, daha iyi hale getirmek bizi aslında. Dolayısıyla burada Satürn'ün desteği demek aslında bizi demek ki bazı konularda ustalaştırır, destekler verir. Belki konu uzmanı olan kişilerle bizi bir araya getirerek aslında bize çeşitli fırsatlar bu sayede sunabilir. Yeni şeyler öğreniriz. Yine bizim için, hayatlarımız için faydalı bazı bilgiler edinebiliriz mesela öğlen saatlerde.
Buraya biraz şöyle gözümüzü dört açalım, o fırsatları görelim, fark edelim. Özellikle bunu söylemek istiyorum. Ay Satürn'le uyumlu açıda olduğunda her ikisi de zamanı anlatır. Ay küçük zaman, Satürn büyük zamanı anlattığı için astrolojide sembolik olarak burada zamansal anlamda yapacağımız girişimler, yapacağımız o yeni başlangıçlar aslında zamansal olarak çok böyle cuk diye oturacak aslında. Yani tam doğru zamanı gösteriyor aslında gökyüzü bize. O yüzden çok kıymetli. O yüzden yeni başlangıçlarınızı sabah çok erken saatlerinde değil ama böyle öğlene doğru olan saatlerde özellikle yeni başlangıçlarınızı yapmaya çalışın sevgili dostlarım. Gerçekten çok faydalı olacaktır. Bunun dışında bugün başka ne var diye sorarsanız akşama doğru baktığımız vakit ay ilerledikten sonra bu sefer Merkür'le güzel bir açı kuracak ki burada akşam saatlerde demek ki iletişim anlamında güzel etkiler alacağız. Yani kendimizi çok daha iyi anlatabileceğiz. Ya da bir şeyler öğrenmek isterken eğitimle alakalı, bilgi almayla da alakalı olduğu için Merkür aslında tam da aradığımız bilgiye ulaşmak mesela mümkün olabilir. Her çeşit görüşmeler, sözleşmeler, anlaşmalar, imzalar için uygun saatler, akşam saatleri bu pazartesi için bunu söyleyebilirim sevgili dostlarım. Günün geneli böyle diyebilirim aslında kısacası. 18 Eylül pazartesi gününü konuştuk. Gördüğünüz gibi yeni başlangıçlar için en güzel günlerden bu pazartesi diyebilirim. Hatta saat olarak da sabah saatleri öğlene doğru olan saatler çok çok güzel saatler gökyüzü bize gerçekten güzel böyle bir fırsat veriyor. Yeni başlangıçlar hayatımızda büyük değişiklikler yapmak için ve o yeni bir adımı atmak için güzel bir fırsat var. O yüzden mutlaka kullanın sevgili dostlarım. Hatta gelin 21 günlük o manifesto sürecimize siz de katılın. Hep birlikte yapalım. Enerjisel olarak birbirimize destek olalım. İnşallah hepimiz çok güzel sonuçlar alırız bu süreçten. Haftanız çok güzel geçsin, güzel bir başlangıç olsun. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğiyle.